Günaydın canlar. Herkese yeni bir günden, yeni bir vlog'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, mutlusunuzdur. Kendinizi iyi hissediyorsunuzdur, modunuz yüksektir arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi kalktım. Kahvaltıya geçiş yapmayı düşünüyorum. Kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, annem burada. Annem şu an Leyla'ya bakıyor. Murat işte. Ben de e, bize güzel böyle bir enfes bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Çoktandır arkadaşlar menemen hazırlığı yapmadım. Canım aşırı derecede menemen çekiyor ne zamandır. Ee, geçen alışverişte e, biber aldım. Dedim bari o biberler bozulmadan <laughs> hemen annem burada Leyla'ya bakıyorken bir güzel böyle bir kahvaltı hazırlığını yapayım. Sizlere de çekimimi yap- yapayım. Öyle yani arkadaşlar. Siz nasılsınız? Ee, durumlar iyidir inşallah. Havalar gördüğünüz gibi baya baya arkadaşlar soğuk artık. Gerçekten hepimiz kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Hasta olmak adına. Çünkü hasta olunca yani ben gerçekten hasta olmaktan nefret ediyorum. Hele ki e, bende e, hemen boğaz ağrısıyla başlıyor arkadaşlar. Boğazım hemen şişiyor. Bir de e, burnum hemen tıkalıyor bende. E, bebiş de olduğundan dolayı hani e, biraz korkuyorum. Yani negatif olmak istemiyorum. Aslında hiçbir şey olmaz tabii ki Allah'ın izniyle. Ama e, ben hemen yani böyle soğuk algınlığı alıyorum maalesef arkadaşlar. Bu arada canlar şöyle Lidl'deki zeytinyağını kullanıyorum. Aşırı derecede memnunum. Yemeklerimin hepsine e, kullanıyorum diyebilirim yani. Şöyle aranızda belki menemene e, soğan katmayan da vardır. Aşağı yorumlara yazabilirsiniz. E, sizce menemen soğanlı mı soğansız mı olur? Galiba bu bayağı bir tartışılan bir konu arkadaşlar. <laughs> Ama ben şimdi evde soğan bol olduğu için e, soğanlı yapmayı düşünüyorum. Şimdi güzelce böyle bir e, soğanlarımı dilimleyeyim. Sonra da e, biberlerimi yıkayayım, biberlerimi keseyim. Sizleri de şimdi hızlandırayım arkadaşlar. O zaman sizlere bol keyifli izlemeler diliyorum.
Gördüğünüz gibi ben şu an doktorda bekleme odasındayım. Şöyle yan odaya geçtim. Ee, şuradan demir eksikliği var mı diye ölçtüler. Ee, dediğim gibi do- kadın doktorunda randevum vardı. Şimdi e, doktorun yanına gireceğim. E, muayene edin. Arkadaşlar bu arada abone sayımın e, çoğalmasıyla, izleyici sayımın çoğalmasıyla ve like'larımın çoğalmasıyla e, beni gerçekten sevdiğinizi görüyorum canlar. Ve bu beni çok mutlu ediyor gerçekten. Benim için şu an zor da olsa bebişimizle böyle e, tüm gün yalnız olduğum için çekimler yapmaya sizlere hani e, sizlerin de canını sıkmak istemiyorum. Hani biliyorsunuz günlük hayatta insan çok çok değişik bir şeyler yapamıyor. Hele ki şimdi yeni anne oldum biliyorsunuz. E, bebişimiz daha çok küçük. Hani her gün çıkmıyorum. E, genel olarak evde bulunuyoruz bu aralar arkadaşlar. Yani böyle ufaktan hep alışverişe çıkıyoruz, eve geçiş yapıyoruz. E, havalar da soğuk olduğu için tabii ki de. E, yani sıkılmadığınızı görmek çok güzel benim için. Gerçekten çok onur verici bir şey. E, çok teşekkür ediyorum burada sizlere, hepinize arkadaşlar. E, böyle devam edin. E, beni böyle enerjik dolu, e, mutlu e, kamera karşısında göreceksiniz. Çünkü sizler bana böyle güzel yorumlar, like, abone olduğunuz sürece e, ben de daha fazla yapmak istiyorum. Bu beni gerçekten e, fazla yapmama e, yönlendiriyor yani, öyle diyeyim sizlere.
Ich war auch seit bestimmt zwei Tagen nicht mehr.
Selam canlar. Herkese ikinci bir günden merhabalar. Biz gördüğünüz gibi hazırlandık. Şöyle koskocaman bir oyuncakçı var arkadaşlar. Gofu. Leyla'ma ufak tefek şeyler bakmak istiyoruz. Onun yaşına uygun olan bir şey var aklımda. Burada bulabilirsek sizlere de gösteririm. Bulamazsak ne yapacağız? Bir şey yapamayacağız. <laughs> Şimdi şöyle bir dolanalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok büyük. Yani gerçekten sanırım, bakın Murat beğendiği bir şeyi buldu mesela. Bunlar da tatlıymış baksana be. Bu ama bir şey yapıyordur kesin değil mi?
Bluetooth mode.
Hello. Hello.
Das ist Bluetooth-Lautsprecher ist das.
Ach so. Ne kadar onun fiyatı aşkım?
Fünf Euro.
Şey neler yapıyor? Chico'da ne? Arkadaşlar şöyle telefon değişikliği oldu. Şimdi kalite açısından da değişiklik olabilir. Çünkü Murat'ın telefonuna çekim yapıyorum. Şöyle şunu göstermiştim. Bilmiyorum çekebildim mi? kırk eurodan baksana aşkım yirmi euroya düşmüş yarı fiyatına. Ben tam olarak anlamadım ama ışıklı bir şey, bir de şey e, müzik falan çalıyor sanırım.
Tamam, ayı.
Baksana.
Evet.
Null Monate diyor.
Ja.
Kızım bir tane.
Aber das ist nichts für die jetzt. Finde ich.
Şunlar neymiş? Şurada Minnie Mouse var, <laughs> bakar mısınız? Çok tatlı ya. Aa, kleine Prinzessin, küçük prenses. Bizim kız yine, bizim kız başladı. Kızım. Bir saniye arkadaşlar. Babası.
Babacığım. Tamam, baba aldı seni bak. Baba aldı seni.
Bana bir sürü hediye al baba diyor. Bana bir sürü hediyeler al baba.
Biraz büyüsün alacak baba.
<laughs> Baksana.
İstediği her oyuncağı alacak baba.
Ne kadar tatlı. Güzel şeyler var gerçekten. <gasps> Aşkım. Arkadaşlar on dört doksan dokuz. Şöyle de var arkadaşlar on dört doksan dokuz. yedi doksan dokuz. Şunun pembe olanı da var. Ama bu gerçekten güzelmiş. Böyle bir şey arıyorduk biz Murat'la. Schatz, buradan ne sorabiliriz biliyor musun? Böyle tinte gibi bir şey hani. Bak yedi doksan dokuz. Bu da güzel mit Aufsteller. Var mı acaba burada şöyle tinteli bir şey? Ben göremiyorum. Şunlar neymiş? Küçük havlular. Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle e, sandalyeler de var bebekler için, şöyle müzikli. Fiyatları doksan euro. Bence çok pahalı aşkım. Ucuzlamış hali doksan. Normal fiyatı yüz dört euro. Biz e, toplam hepsini yüz elliye aldık. Hmm, baksana bayağı sallanıyor. Bunun fiyatı neymiş? yüzden seksen beşe düşmüş. Bizdeki eksik olan böyle bir şey sanki değil mi? Bilmiyorum o alınıyor mu? Çok güzel ev dekorları falan.
Güzel ama değil mi?
Mhm.
Baksana şunlar da fena değil. Şunlar eukaliptüse benziyor ama pembe. Şunlar fiyatları ne? üç doksan dokuz şöyle bir. Güzel şeyler var. kırk dört doksan dokuz.
kırk beş euro.
Hı.
Ahşaptan, odundan.